Kırklı yaşlardaki kuşağın çocuklarını ziyan etmesinin en önemli sebeplerinden biri bu. İyimserlikle ve istemekle ve kendine güvenmesini sağlamakla çocuğun problemlerin çözüleceğine inanıyorlar. Şimdi dünyada bir bir kere iyimserler zannedildiği gibi uzun değil, kısa yaşıyorlar. İkincisi de kendine güven. Şimdi dünyada en yüksek kendine güven manyaklarda, psikopatlarda ve e, narsistlerde oluyor. Bakın etrafınıza, yani bunlar sahip olmadıkları özelliklere sahip olduklarını düşünürler. Sahip oldukları özellikleri abartırlar ve de işler kötüye gittiği zaman da başkalarını suçlarlar. Kendileri çıkarlar tertemiz. Şimdi anne babalar böyle çocuklar yetiştirmek istiyorlar. Yani kendine güvensin, kendine güvensin. Buradaki mesele yılmazlık. Yılmazlık, düşmek ve kalkmak, başarısız olmak. Bir hayatın içinde acı, üzüntü, hayal kırıklığı, başarısızlık yoksa o hayat mantar bir hayattır. O hayatın hikayesi yoktur. Bir hayatın hikayesi başarısızlıklardan, engelleri aşmak için verilen